Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir E A F C yirmi dört bölümünde ve Best of serimle sizlerleyim. Şimdi daha önceden anlatmıştım. İlkini de çekmiştim zaten. Burada normalde video içerisinde kayıtta olmayan, benim kendi boş zamanımda oynarken açtığım paketlerde bomba bir oyuncu çıkarsa geçmişe yönelik kaydını alıyorum arkadaşlar. Mikrofonum o an her zaman açık olduğu için üzerine konuşmalarımda bazılarında tepkileri duyabilirsiniz çünkü. O konuşmalarda gerçek, aynı eş zamanlı olarak kaydedilmiş şeyler. Ben geriye yönelik kaydı aldığım anda o sahneyi geçmişe yönelik on dakika olarak kaydediyorum. Zaten bilenleriniz biliyordur. Ve şimdi on üç tane ayrı videodan birleştirdiğim çıkan bomba adamları, bazısı çıtır çerez, bazısı gerçekten çok iyi olan adamları göreceksiniz. Şimdi abi hadi hiç zaman kaybetmeden videoya geçelim. Ben bir yandan da size o anki tepkilerimi ekstradan anlatıyor olacağım veya üzerine konuşuyor olacağım. Hadi abi Best of serimizin ikinci bölümüne geçelim. Açılışı yavaş yavaş yapıp hızlanalım istiyorum. Avusturya, M D O ve Bayern Münih'ten Laimer'i alıyorum arkadaşlar. Bu bayağı önceden açtığım bir paketti. O zamanlar Laimer'in fiyatı da hiç fena değildi. Aslında şu anda da ortalama. Gerçi birkaç kere denetip açıkçası daha sonradan da K K G'ye bastım. Ama açılış zamanına göre hiç fena bir oyuncu değildi. Şimdi böyle ufak ufak böyle, e, ateşi yükseltip azaltıp tekrar ateşi yükselteceğiz. Öyle gidecek. O şekilde topladım. Küçük üst düzey Elektrum oyuncu paketini açıyorum abi. İnanılmaz bir şey oluyor. Ve bu o efsanevi adamı açmadan hemen önce oluyor.
Ne?
Oyunun en pahalı oyuncusunu açmıştım, hatırlayacaksınız öbür videolarda.
Ulan şansa Elektrum paketinden yeni ikon geliyor. O gelen ikon da İngiliz'i gösteriyor. Scholes geliyor. Oğlum başka bir şey verseydim bari ya.
Ve abi bu paket satılabilir.
İlk defa normal paketten ikon açtık aga. Hem de özel bir ikon.
Pahalıya giden bir oyuncu değil tabii ama ertesi gün arkadaşlar az önce gördüğünüz paketi açıyorum. Ve ne oluyor? Yani yok artık dedirecek şeyler oluyor. Patrick Guijarro'yu alıyorum seksen sekizlik. Ve abi double walkout. Kart dönüyor. Ve arkasından bu defa satılamayan Scholes çıkıyor. <laughs> Gerçekten o aralar inanılmaz açıyordum arkadaşlar. A-, az sonra bir oyuncu daha göreceksiniz. O da inanılmaz ve aynı zamanlarda açtım. Ve buradan bir tane de inform çıkması tabii harika oldu. seksen altılık Kante de vardı. on ikiye üç. Bak en dandik paketlerden biri abi. Patlatıyorum da geliyor. Bu da gerçekten akıl almaz bir şeydi. Oyuna daha yeni eklenmişti Bernardo Silva'nın Thunderstruck kartı ve o çıktı.
Hacı ne ettin ya? Abi olmadık saçma sapan on ikiye üç nadir altın paketten geldi ya.
Bir de bunu aldığım yetmiyormuş gibi üzerine bize küçük bir hediye daha veriyor.
Bir de bin jeton vermiş üzerine.
<laughs>
<laughs>
Mega paket açıyorum. Satılabilir mega paket arkadaşlar. Ve bu yakın zamanda oldu bu arada. Ama bunun devamı var. Şimdi birkaç tane mega paket ve diğer paketler var. Arkasından başka bir paket daha açacağım. Hepsini birleştirdiğimde çok acayip olmuş oluyor. Buradan Leva'yı alıyorum. Satılabilir. İki tane de gölge var abi içerisinde. Hani ne bileyim e, kaymağın üzerine balı sürer gibi. seksen üç çarpı on açıyorum. Norveç bayrağı. Norveç bayrağı görünce aklımıza bir iki tane oyuncu geliyor değil mi? Ama Odegaard geliyor. Ondan sonra double walkout. Odegaard da dönüyor abi. Ve arkasından Veron geliyor. Tabii bu yeni eklenen serilerde bu düşük Veron arkadaşlar. Yani çok pahalıya da giden bir kart değil. Ama insanı heyecanlandırmaya yetiyor. Böyle küçük sürprizler bile heyecanlandırıyor abi o an. Ee, o yüzden güzel oluyor. Ve abi bir seksen üç on daha açıyorum. Gene Norveç bayrağı. Acaba kim? Gene Odegaard. Ama bu defa döndüğü zaman Inform Hansen geliyor. Arkadaşlar gerçekten Inform Hansen eklendiği gün açtım.
Oğlum yok artık ya.
Ve e, oyunun en pahalı oyuncusunu aldıktan bir gün sonra açtım bunda.
Yani tamam abi, birini anladık da. Ya bir oğlum bir kendine gel lan, tamam bombalamaya başladım. Bombalamaya da devam et, güzel. Oğlum heyecanlanıyoruz lan. Tüylerimiz diken diken oluyor.
Çok iyiydi abi. Arka arkaya hepsini açmak inanılmazdı. seksen yedi Plus R T T K yapıştırıyorum. Ben de satılabilir kendim almıştım. Modric vardı. O Modric'i satmıştım abi. Nakit akışını sağlamak için. Ve Modric'i geri aldım. Modric evine, yuvasına döndü.
Oğlum Modric'i yolladık. Modric geri geldi. Bumerang gibi ya. Şu seksen yedi Plus R T T K'sını birkaç kere yaptım. Gerçekten hiç sevmedim arkadaşlar. Çünkü abi çok kötü çıkıyordu. O kadar pa-, fazla adam birikti ki seksen üç çarpı ondan. Dedim yapayım bari. En azından fodder yaparım. Dalglish'e falan. Modric çıktı. Çok iyi oldu.
O anki kayıtlar bunların hepsi. seksen üç çarpı on açıyorum gene arkadaşlar. Ve seksen üç çarpı ondan bunun devamı var. Gene birkaç tane paket yapıyorum. Aslında on dakika içerisinde gerçekleşecek birazdan izleyecekleriniz. Hatta beş dakika içerisinde filan. Mane çıkıyor. Ve o kart dönüyor arkadaşlar. Kluivert çıkıyor. seksen sekizlik Kluivert. Ondan sonra dediğim gibi tabii ki de bununla yetinmiyorum. O daracık küçücük beş dakika içerisinde bir paket daha açıyorum. O da seksen üç çarpı on ve bakın neler oluyor. Atletik Bilbao oyuna yeni eklenen Iñaki Williams. Ama tabii ki olay sadece Iñaki'de bitmiyor. O kart döndükten sonrası da önemli. Ve double walkout kart dönüyor arkadaşlar. Trippier'in informunu alıyorum. Bakın burada da bitmedi. Aslında bu çok hype'lanan bir şey değil ama içinden bir de Salah çıkıyor abi bu kartın. Bu da gerçekten iyiydi. seksen beş çarpı iki açıyorum. Bu da arkadaşlar gene iki dakika içerisinde oluyor. Hemen arkasından bir tane daha açacağım aslında. İlkay çıkıyor. Double walkout dönüyor. Rodri çıkıyor abi.
Ondan sonra bir tane seksen üç çarpı on yapıyorum. Ve o seksen üç çarpı ondan Hollanda stoper Bayern Münih delik çıkıyor. Ama delik de dönüyor. Üzerine bir de Courtois çıkıyor. Bak bu olay da iki üç dakika içerisinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü diğer paketi açtıktan sonra çıkan adamları öbür K K G'ye basıyorum. Mega paket açıyorum. Almanya, stoper, Borussia Dortmund ve gene oyuna yeni eklenen kartlardan biri Hummels'i açıyorum. Bu da çok pahalı giden bir oyuncu değil ama buradaki olay da aynı şekilde abi. Hemen arkasından açtığım paketlerde bitiyor. Yani, e, bazen akıl almaz şeyler oluyor. Bakın bir mega paket daha açıyorum. Yan yanalardı zaten. Yani evet, kullanmayacağımız bir adam ama o an seni heyecanlandırmaya yetiyor. Mega paketten Ian Rush çıktı. İkon çıkartmak her türlü zevkli oluyor arkadaşlar. Yani kötü de çıksa oynatmayacak da olsan, e, seni tatmin ediyor. seksen üç çarpı üç açıyorum. Bak gene aynı on dakika içerisinde oluyor bunlar. Ve burada bombalar başlıyor. Renard çıkıyor. Dönüyor ve oyuna yeni eklenen Ziyech çıkıyor. Abi bu Ziyech'in üzerine ne yakışır? Bir düşünün bakalım. Eğer bir de Galatasaraylıysanız daha iyi düşünün. Ziyech, Ziyech'ten sonra ne gelmeli abi? seksen beş çarpı ikideyiz. Yapıştırıyorum abi. Renkler gene değişiyor. İngiltere kaleci. Acaba kim gelebilir ki Ziyech'in üzerine? Earps çıkıyor, kart dönüyor ve oyunun en yüksek hacisini alıyorum abi. Bu da gerçekten çok güzeldi. Yani Hagi'ye sahip olmak bile çok özel hissettiriyor.
Çiçek.
Hagi abi. Hagi Ziyech. seksen çarpı on açıyorum. Gene renkler değişiyor. Gene değişiyor. Fransa sol bek ve hero. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir kadın oyuncu. Yani ortaları acayip, şutları beklenenden çok daha iyi, müthiş top kapıyor. Ama oralar biraz dolu maalesef şu an, o yüzden yedekte kalıyor. Ve e, Bompastor'un yeni versiyonunu açıyorum. Gerçekten fiyatına göre üst düzey bir oyuncu arkadaşlar. Yani bu bölüm bu kadardı. Ben gene size aynı şekilde toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.